Ben Gamze Çatak, kanalıma hoş geldiniz. Videomu izledikten sonra eğer beğenirseniz lütfen beğen butonuna tıklayın, kanalıma üye olun ve bildirimlerinizi açın ki size Reiki, meditasyon, nefes çalışmalarını ve bilgilerini içeren videoları eklediğim zaman ulaşabileyim. Bir önceki videomda Reiki hakkında çok genel bilgiler paylaşmıştım. Reiki'nin kelime anlamı evrensel yaşam enerjisi, her yerde var olan, her şeyde var olan yaşam enerjisi ve Reiki'nin anahtarı da tüm insanlığın kullanımına ait olan bir anahtar ve desteğe ihtiyaç duyduğunuz zaman bu anahtar ile o kanalı açıyorsunuz ve o akışı gerçekleştiriyorsunuz. Böyle bakabilirsiniz Reiki'ye. Anahtar bir metafor burada. Uyumlama sırasında öğrenciye anahtar falan vermiyoruz ama verilebilir. Güzel bir espri olur öğrenci için. Zaten gergin oluyor, bir de anahtarı ver, iyice gerilsin öğrenci. Bir anahtar vermiyoruz. Biz insanlar kim olursak olalım, cinsiyetimiz ne olursa olsun, inancımız ne olursa olsun hepimiz enerjetik bir alana sahibiz. Şimdi size anatomi dışında çakralar, meridyen merkezleri, aura desem, biyoalan desem, biyoenerji desem bu kelimelerin çoğunu bir yerlerden duydunuz. Az çok bilginiz var. Ya hepimiz bu bedensel anatomimiz dışında bu enerjetik alanlarımız ile de mevcuduz bu dünyada. Ve bütünsel olarak kendimize bakmak, kendimizi sadece bu fiziksel formla sınırlamadan olduğumuz tüm hal ve özelliklerle kabul etmek çok önemli ve çok kıymetli bizler için. Reiki tüm bu sistem üzerinde ister fiziksel, ister duygusal, ister zihinsel, ister ruhsal alanlarda, yani bizi biz yapan tüm alanlarda bizi destekleyen bir yaşam gücü enerjisi. Reiki'yi bir Reiki uygulayıcısından talep ederek çalıştırabilirsiniz, seanslar yapabilir, alabilirsiniz ya da en güzeli Reiki'yi şifa enerjisine uyumlanarak kendinize ve dokunabildiğiniz tüm canlılara çalışarak da öğrenebilir, hayatınıza alabilirsiniz. Benim tavsiyem önce Reiki seansı alarak bir deneyimlemeniz, sonrasında da kalbinizin içine dönüp sessiz kalıp kalbinize ben Reiki şifa enerjisiyle ne hissettim diye sormak ve ona uyumlanmak istiyor muyum diye sormanız olabilir. Kimisi Reiki'yi çok sever, kimisi uyumlanmak istemez, kimisi ara ara destekler almak ister, kimisi ilk seanstan sonra beni hemen uyumla diye gelir. Kimisi bir seanstan sonra gider, çok uzun bir süre sonra tekrar geri gelir, üst üste seans alır, tekrar gider. Hepsi haklı, hepsi onun için bir yol. Ama benim tavsiyem, siz olur ya seans alırsanız lütfen kalbinizle O temasa geçin ve bu enerjiye uyumlanmak isteyip istemediğinizi sorun. Süreçten korkmayın. Bir çocuk bile Reiki'yi öğrenebilir. Öğrenmesi kolay, özel uygulamalar, desteklere gerek yok. Uygulama süreci sonrası 21 gün, öncesinde de 4 günle 25 gün olan bir süreç. Ve sonrasındaki işte o 21 gün uyumlamadan sonraki 21 gün arınma süreci. Adı üstünde arınma süreci. Sizden bazı şeyler gidebilir, önemli değil. Şifa, gitmesi gereken gidecek, gelmesi gereken gelecek. Arınma süreci denmesi zaten bu. Siz bol su içerek, sağlığa yönelik gıdalarla beslenerek kendinize destek olacaksınız. Ve zaten 21 gün boyunca öğretmeniniz size her gün şifa desteği sunmaya devam edecek ve siz de her gün yapmanız gereken 21 günlük sürecinizdeki şifa çalışmalarınızı, enerji kanallarınızı aktive etme, dengeleme çalışmalarınızı yapacaksınız. Ben Reiki'ye ilk uyumlandığımda sabah 5-6 gibi kalkmaya başladım. Günde 7-8 kilometre yürümeye, koşmaya başladım. Ya abartmıyorum, bir at gibi yulaf ezmesi yemeye başladım. Şaka gibi yulaf olmadan evden çıkmıyordum. Ya yulaf ömrü boyunca yediğim bir şey değildi. Ya canım tadını bilmediğim bir şeyi çekti. Gittim yulaf aldım. Emin olun herkesin süreci farklı. Kimse birbirinin aynı süreç geçirmiyor. Ben bir Reiki öğretmeni olarak kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Bu arınma sürecinde öğrencinin yapması gereken ödevleri var. Her gün o çalışmalarını yapmak zorunda. Bir sayaç gibi düşünün. Her gün küçük çakralarınızı, büyük çakralarınızı dengelemek, enerji desteği vermek için hiç aksatmadan çalışıyorsunuz. Aksarsa kaçıncı günde olursanız olun en başa dönüyorsunuz. Bu bir irade gücü. Bu kendinize ve Reiki'ye verdiğiniz sözü tutma süreci, bu kendinize verdiğiniz değeri kendinize gösterme süreci aslında. Ve bu süreci tamamlayanlar sertifikalarını alıyor, kendi şifa yollarında Reiki birinci seviye olarak yola çıkıyorlar. Online uyumlandım, böyle bir süreç yaşamadım vesaire diye tekrar soruldu bana. O kişiyle buluştuysanız vardır bir sebebi, o onun yolu, o yol benim yolum değil, yorum da yapmak istemiyorum diyorum. Reiki her yaş gruba, cinsiyete, hasta veya sağlıklı herkese, zengine, fakire, eğitimliye, eğitimsize, inançlıya, inançsıza herkese uygulanabilecek bir şifa enerjisi. Kendisine şifa çalışması uygulatabilir bu insanlar. Uyumlanmasa da şifa çalışması uygulatabilirler. İlginçtir ki hiç inanmayanlar, inancı hiç olmayanlar Reiki ile uygulama yapıldığında ya da şifa çalışıldığında müthiş bir bağ kuruyorlar. Duygularını ifade edemiyorlar. Mesela bir seans çalışıyorsunuz, böyle merak ediyor, inanmıyor da hadi deneyeyim falan diye bir geliyor size.
Seans bitiyor. Hemen hemen hepsinin söylediği şey şu. Ya neydi ki şimdi bu? Yani bu hissettiğim normal mi? Herkes mi böyle hissediyor? Neydi? Bir neydi diye soruyorlar genelde. Bilmiyorum, ne bileyim, herkes de farklı. Evet, bir şeyler hissediyoruz. Ben de hissediyorum, sen de hissediyorsun. Ben sana şifa çalışırken hissediyorum, eminim. Sen de şifa çalışması sırasında bambaşka şeyler hissediyorsun ama genelleyemiyoruz. İlla bu, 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 bu olacak diyemiyoruz. Bazen canın acıyabilir, pat diye bir yerine sancı saplanabilir, bir rahatsızlık vardır. Akut bir şekilde açığa çıkarır Reiki, git şifalandır der, doktora git der. Yani herkes de bambaşka işleyen, benim hayran olduğum ve bunu çok fazla insanla buluşmasını istediğim, neler yapabilirim bunun için diye sorduğum, kendi kalbimden böyle içimden dilediğim bir kavram Reiki. Reiki'yi bana veriyorsun, senin enerjin düşmüyor mu diye de merak ediyorlar. Ben Reiki şifa enerjisi vermiyorum. Ben yüce yaratıcıya, ben inanıyorum. Ona inandığım için de yüce yaratıcı diyorum. Sen rahatsız oluyorsan başka bir kelime koy onun yerine. Ben yüce yaratıcıya sonsuz bir inanç duyuyorum. Ondan önce izin istiyorum. Sonra niyet ediyorum. Sonra da Reiki'ye kanallık ediyorum. Kanalım, bir boruyum, bir pipetim. Böyle bakın. Benim enerjimin bu kanalla, bu boruyla, onun içinden geçenle ilgisi yok. Oradan Reiki akıyor. Benim enerjim bende. Reiki'ye ak diyorsun, musluğu açıyorsun, akıyor, kapat diyorsun, kapanıyor. En basit anlamıyla bu. Şifa bitiyor, kapatıyorum. Şifa başlıyor, açıyorum. Bu en basit haliyle. Basitlik çünkü en güzeli. Reiki uygulayan kişi için zararlı bir enerji değil, bir durum yaratmıyor. Şifa çalışma sırasında diyelim ki dokunarak şifa çalışıyorsunuz ama o an bedeninizin konforunu, pozisyonunu o şifa çalışmasında yoruyor olabilirsiniz. Ödün veriyorsunuzdur konforunuzdan. Bedeniniz olumsuz etkileniyor. Bunun Reiki ve şifa ile etkisi yok. Bedenin ağrıyor. Duruşunu düzelt önce. Ya da şifa çalışırken akış zaten kendi halinde. Sen elini koy, akıyor şifa enerjisi. Ama sen duygusal olarak onunla farklı bir iletişime geçiyorsan, ay bu çocuk inşallah iyileşir, ay bu çok acı çekiyor hemen iyileşir, ay bu işte yaşlıymış hemen iyileşsin gibi bir hale giriyorsan kendi enerjini kaybediyorsun. Yapma. Biliyorum ben yaptım zamanımda, yapmayın böyle şeyler. Bırakın Reiki aksın, karışmayın ona. O zaten ne yapması gerektiğini biliyor. Burada sorun Reiki'ye güvenmemek. Sen Reiki'ye güven.
Ve bırak o olması gerektiği şekilde aksın. Yani hepimiz bu hataları yaparak öğretmen olduk ya da seviyelerde ilerledik. Reiki şifa enerjisi akması gereken yere akacak. Ben niyet ederken şu şu duruma, şu şu hastalığa oluş sebepleriyle birlikte şifalanması diyorum. Şifa nereye akması gerekiyorsa oraya akıyor. Çok meraklı olup kişinin şifaya kanallık edeceğim diye özel travmalarını ayağa kaldırmaya da çalışmıyorum. Çok yanlış geliyor bana. Karşımdakinin kişisel sınırlarına saygı duyuyorum. Süreç içinde bunu öğrendim. Bazen şifa çalışması çalışırken karşıdaki kişi de ağrısızı olabiliyor. Ağrısızı sizde de olabiliyor şifa çalışırken. Önemsemeyin, Reiki'ye güvenin. Ağrı, sızı, uyuşma, zonklama, ısı değişiklikleri her ne oluyorsa sürece güven. Ya şifa sonrası kendini kötü de hissedebilirsin. Bu da gayet normal. Niyetini hatırla. Sen şifalanmak için kendine izin verdin ve bir şifa enerjisi kendi içindeki şifa gücünü açığa çıkarabilmek için çalışıyor diye bakın. Ağrıya değil, size vermek istediği mesaja odaklanın diyebilirim. Kimisine şifa çalışmasına başlarsınız, tık diye uyuyakalır. Kimisi şifa çalışmasından sonra bıt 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 zıplayarak gider, enerji yüklenmiştir. Kimisi duygusallaşır, kimisi başka bir şey yaşar. Bambaşka. Vücut enerjiyi öğrendikçe belki biraz daha anlam kazandıracaksınız yaşadıklarınızı ama önemli de değil, anlamlandırmak zorunda değilsiniz. Ben olsam kendimi şifanın kollarına bırakırım, hiçbir şey yapmam. Sağlığınız için doktora gitmeye devam edin, ilaç kullanmaya devam edin, her ne yapıyorsanız yapmaya devam edin. Reiki sizi destekleyecek şeylerden sadece birisi. Sakın o tedavileri aksatmayın. Reiki tıbbın yerine geçer diyenlere inanmayın. Şarlatandır onlar. Sizi kandırıyorlar. Reiki tıbbın yerine geçmez. Reiki tıbbı destekler. Lütfen bunlara önem verin. İlim ve bilimle birlikte bunların hepsini bir bütün olarak düşünün. Bütünsel bakın. İyileşmek için pek çok yol var. Reiki de her süreci destekleyen bir şifa çalışması ve enerjisi. Ben hala düzenli çalışma yapıyorum kendime. Hayatımda neler değişti? Böyle dönüp bakıyorum. Hayatımda girdi. Sonra migren ataklarım tamamen geçti. Gözlerimin numaraları 2 iken 1'e düştü. Fazla kilolarımdan arındım, ağırlıklarımdan, yüklerimden arındım. Alkol, sigara tüketimini bıraktım. TV karşısında uyuşmuş bir halde televizyon izlemeyi bıraktım. Spora, doğaya, insanlara bakış açım değişti. Kendimle ve başkalarıyla kavgalarım değişti.
Görünmez olan görünür, bilinmez olan bilinir, duyulmaz olan duyulur oldu hayatımda. Ben var oldum, ben gerçek ben, ben buyum demekten korkmayan ben. Arada benim de bir yerlerim ağrıdığında Reiki çalışıyorum, bakıyorum geçmezse doktora gidiyorum. Reiki orada benim dikkatimi çekmeye devam ediyorsa bana diyor ki doktora git diyor zaten. Yok şifa çalıştım, doktora gitmeyeceğim, ilaç kullanmayacağım falan. Ya sen kullan. Süreç içerisinde Reiki seni destekleyecek. Belki ilaçlarının dozları değişecek. İlaçlarını kullanmaktan vazgeçeceksin. Doktorun karar verecek ama buna. Emin olun nasıl ve ne şekilde şifa size dokunacak bilmiyorum ama şifaya izin verin, niyet edin. O şifa size geldikten sonra hiçbir şey eskisi olmayacak hayatınızda. Başka bir siz olacaksınız. Bambaşka bir siz değil, derinlere gömdüğünüz, o görmezden geldiğiniz, yok saydığınız o varlık çıkmaya başlayacak içinizden. Katman katman. O kadar muhteşem bir varlık olduğunu göreceksiniz ki onun. Hiç kimsenin onu üzmesine izin vermeyeceksiniz. Önce siz üzmeyeceksiniz. Hiç kimsenin ona değersiz hissettirmesine izin vermeyeceksiniz. En başta siz ona hak ettiği değeri vereceksiniz. Hiçbir şeyden korkmayacaksınız. Kendi içinizdeki kendi öz cesaretinize güveneceksiniz. Güven duygusu gelecekse ondan bundan destek dilenmeyeceksiniz. Verirlerse verirler, vermezlerse canları sağ olsun. Kadar yeterli bu video için. Reiki hakkında genel bilgilerde. Bana nasıl ulaşabilirsiniz bilgileri var. Sorularınız olursa, önerileriniz olursa siz de bilgilerinizi benimle paylaşın. Bu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenin. Instagram'daki kanallarıma üye olun. Sizdeki şifa gücünün açığa çıkması için neler mümkün? En değerli şeyi vaktinizi ve dikkatinizi verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, şifayla kalın, mutlu kalın.